Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans bölümünde daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber çok iyi saldırılar yapacağız. Nasıl 3 yıldız atılır? Hatta kendi BD binanızdan yüksek köylere nasıl 3 yıldız atılır ya da 3 yıldıza çok yakın saldırılar yapacağız bugün. BD binası 16 rakiplerimizin çoğu BD binası 16 max olacak. Ama aralarından 3 yıldız attıklarımız olacak ve ayrıyetten 3 yıldıza çok fazla yaklaştıklarımız olacak. Tabii 3 yıldız atamayacağımız köylerde olacak ama çok normal. BD binası 15 olduğumuz için BD binası 16 ile 15 arasında gerçekten az olmayan bir fark var güç açısından baktığımızda. Ama yine de çok çok iyi işler çıkartacağız sizlerle beraber bugünkü videoda. Şimdiden videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca bu videoya bir 40 like gelirse arkadaşlar, bilmiyorum gelir mi, ama atarsanız çok çok mutlu olurum. 40 like çok güzel olur. Onun bilgilendirmesini vermiş olayım. Ayrıca klanımıza gelmek isterseniz arkadaşlar, Korkusuz Oyuncu yazdığınızda direkt çıkıyor, gelebilirsiniz. Klanda tek yıldız atan artık herkesi direkt atıyorum. Ligde kaç aydır aynı şeyi yaşıyoruz bilmiyorum ama daha doğrusu ben yaşıyorum. Burada Usta 3 liginde kaldık, tekrardan ikinci sırada kaldık. Ve yani o kadar fazla tek yıldızımız var ki ve bu tek yıldızların arkadaşlar %50'sinden fazlası BD binası 16 seviyesinde max köyü olan arkadaşlarımız tek yıldız atıyor. Ben BD binası 15 ile BD binası 16 üçledim lig savaşlarında. Arkadaşlarımız BD binası 16 ile 16'larda tek yıldızda kalıyor ve hiç de sayıları az değil, o kadar fazla ki. O yüzden bugün hem nasıl saldırı yapılır videosunu çekiyor olacağım. Hem de klana gelmek isterseniz BD binası 15 ve üstü sağlam hesaplarınız varsa gelebilirsiniz. Hatta güzel saldırı yapan arkadaşlarım muhakkak bekliyorum. Artık çok çok daha iyi yerlere gelelim. Hakkımız çünkü. Gel bakalım şimdi şöyle balon ataraktan başlayacağız. Evet, BD binası 16 rakibimize başlıyoruz arkadaşlar. Savunmaları tamamen maxlanmış bir köye karşı BD binası 15'te saldırıyoruz. Dikkatinizi çekeyim. Çünkü bazı arkadaşlarımız BD binası 16 max hesaplarla bu köylerden tek yıldız alıyor. Biz şimdi sizlerle beraber çok daha iyisini yapacağız bu noktada. Gel bakalım şöyle balonlarımızı atalım. Tuzakları indirelim burada. Ondan sonra bebek ejderhalarımızı atacağız. Kraliçeyi merkeze doğru ilerletiyor olacağız. Çok güzel. Yürü bakalım. Burada iki tane kahraman falan var. Kraliçeyi biraz zorlayacaklardır. Öfke büyüsünü erkenden atıyorum bu noktada. Kartal topunu indiriyor olacağız. Çok güzel. Kartal topu indi. Klan kalesi için zehir büyüsünü saklıyor olacağım. Şuraya bir tane bebek ejderha yolladım. Öfke büyüsüyle beraber Barbar Kralı burada kraliçemiz indirmeyi başarıyor. Gayet güzel. Koruyucu, rakip koruyucuyu da indirebilirsek çok güzel olur bizim adımıza bu arada. Çünkü rakip koruyucu da bayağı ciddi hasarlar veriyor baktığımızda. Balonları ve bebek ejderhaları attım orada. Güdümlü falan çıkardılar. O yüzden bizim için iyi oldu aslında baktığınızda.
Şuraya bir tane dondurma büyüsü atacağım arkadaşlar monolit için. Çok güzel. Bir tane daha dondurma büyüsü atıyorum. Ondan sonra şuraya süper duvar yakıcılarımı atıyorum. Öfke büyüsüne gerek kalacak mı diye bakıyorum şu an. Evet. Zehir büyüsünü attım burada. Burada öfke büyüsünü atıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde önce monoliti indirelim. Ondan sonra klan kalesini indiriyor olacağız o noktada. 1 dakika 20 saniyelik bir süremiz var. Kraliçe orada işini yavaştan yapsın. Şuraya barbar kral yollayacağım. Bir tane de ejderha yollayalım. Çünkü BD binasını alev atıcıyla alamamışız. O noktayı burada diğer şeylerle alacağız. Ana ordumuzla alacağız. Güzel. Kraliçe ölmezse bu saldırıyı 3 yıldız atarak kapatacağım arkadaşlar. Kraliçenin ölmemesi çok önemli bizim için bu noktada. Evet, kraliçemiz öldü. Yetişemedim. Bunun sebebi arkadaşlar bilgisayardan oynuyor olmamız diye yorumluyorum ben. Öyle çünkü bir şeyleri tıklamaya çalışırken kraliçeye yetişemiyorum. Askerleri atmak çok daha uzun sürüyor. Şu an kraliçeyi atsaydık 3 yıldız alacaktık BD binası 16 rakibimizden. Ama sağlık olsun, gel bakalım, şöyle attım şunu. Çok güzel, buraya öfke büyüsünü attım. Ona rağmen fena değiliz şu an. Yani zaten süre vesaire yetişmez ama dediğim gibi orada kraliçeyi öldürmeseydik, geri çağırmaya da öfke büyüsünü alsaydık. Şu an bu köye 3 yıldız atmıştık. Yine aslında baktığınızda BD binası 15'e 16'ya göre çok başarılı bir saldırı çıkardık diyebilirim. En azından arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Hiçbir noktadan bakmasanız bile 3 tane büyüm var elimde ve ona rağmen süre yetse 3'leyeceğim ve ayrıyetten BD binası 15 ile 16'ya 2 yıldız attım arkadaşlar ben. BD binası 15 ile 16'ya 2 yıldız attım. Çünkü BD binası 16'lar 16'lara tek yıldız atmayı çok fazla seviyorlar. Çok fazla tek yıldız atan arkadaşımız var. Bu noktada biz çok çok daha başarılıyız diyebilirim. Neredeyse 3 yıldız atıyorduk. Ben ilk saldırımı çok başarılı buluyorum. Hatta Kraliçeyi orada arkadaşlar yetişebilseydim çok garanti bir 3 yıldızımız vardı burada. %81 2 yıldızda kaldık. BD binası 15 olmamıza rağmen elimize kolumuza sağlık diyorum. Gel bakalım, isteğimi istedim. Şurada toplayacak bir şeylerim var mı? Burada saat kulesini falan basmışız. İnşaat üstünü maxladık. İlerleyen zamanlarda inşaat üstüne özel videolar bile çekmeyi düşünüyorum. Sadece inşaat üstü tarafında oldu. Zaten inşaat üstü tarafında çok sağlam izleyicilerim var. Türkiye birincisi falan filan izleyicim, tanıyorum kendisini. O yüzden burada da ilerleyen zamanlarda videolar vesaire gelecek, bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar gün içerisinde laboratuvarda Pekka yükseltmesini yaptım. Burada okçu yükseltmemiz bitmişti. Ayrıyetten hayvan barınağında buzul morsunu kaç 6. seviye buzul morsu 6. seviye yükseltme bırakmıştı. Şu an kendisi 5. seviyesinde. Klandan isteğimi direkt doldurdu arkadaşlarımız. Çok teşekkür ediyorum. Şuradan gel bakalım, inşaatçı çırağını kullanalım. İnşaatçı çırağında hangisi üzerinde kullansak diye bakıyorum. Şunu da kullanacağım arkadaşlar. Arasındaki süre farkı biraz fazlaydı. Şunda 24 saat var arasında. Oradaki farkı biraz azaltmak istedim.
Güzel. İkinci saldırıyla devam edeceğim şimdi. Ordumuz, her şeyimiz hazır zaten. Onun dışında başka anlatacağım, yapacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yoktu herhalde arkadaşlar. Tekrardan videoya like atmayı unutmayın. Bir 40 like yaparsanız çok sevinirim. Böyle videoların da daha fazla devamı gelir. Abone olmadıysan abone de olabilirsin. Hadi bakalım sonraki saldırıyla devam edelim. Hadi bakalım ikinci saldırıyla devam. Johnny. Evet arkadaşlar yine duvarlarına kadar, neredeyse duvarların tamamına kadar maxlanmış bir belediye binası 16 rakibimize karşıyız. Belediye binası 15 hesabımızla buraya üçlemeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Gelin bakalım. Alev atıcı için güzel yerler var. Belediye binasını indirebileceğimiz yerler de var. Gördüğüm kadarıyla gayet iyiyiz. Gel bakalım şunu şöyle atalım. Alev atıcı arkandan ölmesin. Geçen alev atıcı ölmüş. Fark etmedim bile. Orada belediye binasına vurmamış. Ne oldu bilmiyorum ama aynı şeyin tekrarlanmasını istemiyorum diyebilirim. Bu noktada. Şöyle kraliçeyi bırakacağım arkadaşlar. İki tane de balon atalım. Süper duvar yıkıcı alacaktır orayı. Çok güzel. Şöyle balonları arka noktalardan yolluyorum. Evet, görünmezlik kulesini dondurduk. Öfke büyüsünü yolladık. Evet, görünmezlik kulesi çalışacak. O öfke artı dondurmayı biraz daha erken yollamamız gerekirdi. Ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Görünmezliğin etkisi bitti zaten bu noktada. Evet, geri çağırma büyüsüyle kraliçemizi de bu noktadan alıyoruz arkadaşlar tekrardan. Kraliçeyi şu noktadan bıraktık. Çok güzel. Barbar Kral iskeletleri öldü. Barbar Kral demişim. Pardon, ne alaka? Alev atıcı orada iskeletleri öldü. Şöyle şurada süper duvar yıkıcı kullanacağız. Barbar Kral'ı da kraliçenin önünden yollamayı tercih edeceğim. Ondan sonra ana ordumu da gel bakalım. Ana orduyu da şu şekilde yolluyorum arkadaşlar. Bir tane daha dondurma büyüsü atacağım orada. Hem kartal topu hem monolit tarafına. Gayet güzel. Üst tarafta bir öfke büyüsüne ihtiyacım olacak. Koruyucunun özelliğine bastım. Biraz erken basmış olabilirim ama bence çok da kötü basmadık baktığımızda.
Şöyle şuraya bir öfke büyüsü lazımdı sanki. Kraliyet şampiyonumun özelliğine bastım arkadaşlar. Evet, süreden yana biraz sıkıntımız var ama yetişebiliriz. Sonuçta BD binası 15'te 16'ya saldırıyoruz arkadaşlar. Kolay değil. 20 saniyelik bir süremiz kaldı. Süreden yiyeceğiz gibi duruyor. 15 saniyemiz kaldı. Yine bence BD binası 15'te 16'ya göre çok başarılı bir saldırı. Arkadaşlar şöyle bakabilirsiniz ki bakmalısınız da. İki saldırımızda da bakın. İki saldırıda da biz belediye binası 16 olsaydık ya da rakiplerimiz belediye binası 15 olsaydı iki saldırıda açık ara 3 yıldızlı. Birinde %91'lik time fail olduk. Diğerinde de şöyle bir bakalım hemen burada saldırı kısmında. Diğerinde de %81 2 yıldız ve kraliçeyi kaybetmemiz yüzünden biraz o şekilde sonuçlanmış oldu. Yani dediğim gibi ya rakibimiz BD binası 15 olsaydı, yani bizimle aynı seviyede olsaydı iki saldırımızda 3 yıldızlı ve çok başarılı bir saldırıydı. Ya da rakibimiz gibi biz de BD binası 16 olsaydık ve max olsaydık yine iki saldırıda 3 yıldızlı ve çok başarılıydı diyebilirim. O yüzden iki tane çok çok güzel saldırı çıkardık diyebilirim. Şöyle şuradan tekrardan ordumuzu basalım. Şimdi sırf video için eğitim iksiri kullanmak istiyorum. Burada eğitim iksirini kullanacağım arkadaşlar. Burada bir dakikalık süresi var. Sıkıntı yok. Biraz bekleyeceğim. Size o kısmı keseceğim. Bu şekilde başarılı saldırılar yapmaya devam edelim. Güzel saldırılar yapmaya devam edelim. Çok iyi saldırıydı bu arada ikisi de. Tekrardan dediğim gibi sadece ilk saldırıda kraliçeye yetişmemiz gerekiyordu. O da biraz bilgisayardan oynamamızın verdiği dezavantaj diyebilirim. Birlikleri atması vesaire, haritada hareket etmesi falan, her şeyi fareyle yaptığınız için iki tane eliniz ve bilmem kaç tane parmağınız olmadığı için çok çok daha zor oluyor o konuda yetişme konusunda. Üçüncü saldırıyla devam edelim. Hadi bakalım. Let's go. Ve üçüncü saldırıyla devam ediyoruz. Hadi bakalım. 16'ların içinden geçmeye devam arkadaşlar. BD binası 15 hesabımızla beraber. Gel bakalım. Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Yani BD binası 15 ile daha iyi saldırı yapan yani aranızda varsa falan filan saldırı tekrarlarınızı bana iletebilirsiniz. Onun için de özel video yapabilirim, bilginiz olsun. Ya da bir tanıdığınız varsa BD binası 15'te 16'lara daha iyi saldırı yapabilen falan. Çünkü bazı insanlar oluyor işte bu saldırıları beğenmeyenler falan filan ama yani BD binası 15 ile yaptığımız bütün saldırılar muazzam kalitede bence. BD binası 16 duvarlarına kadar max rakiplere karşı diyebilirim. Gel bakalım. Daha şeylerimiz bile, petlerimiz bile istediğim petlerin tamamı max falan değil. Ona rağmen çok çok iyiyiz. İlerleyen kısımlarda petlerin hepsi maxlandıktan sonra biraz değişiklikler vesaire de olacak. Özellikle Barbar Kral kısmında bilginiz olsun.
Şuradan süper duvar yıkıcıyı yollayacağım ama istediğim yere gitmedi. İkinci süper duvar yıkıcı tam olarak istediğim yere gitti. O yönden güzel oldu. Şuraya bir tane öfke büyüsü atacağım arkadaşlar. Bilerek ileriye doğru attım. Şurada melekler için balonları atmayı unuttuk. Onları hemen atalım. Çok güzel. Orada kraliçe görevini fazlasıyla iyi bir şekilde yaptı diyebiliriz bu noktada. Şöyle zehir büyüsünü atacağım. Çok güzel. Burada bir öfke büyüsü daha harcasak mı diye düşünüyorum şu an. Evet, bir öfke büyüsü daha harcayacağım arkadaşlar. Klan kalesini temizlemezsek çünkü sıkıntı olacak. Ondan adım gibi eminim. Çünkü alev atıcıya vuracak bu sefer. Öyle bir şey yaşanmasını istemiyorum. Şuradan barbar kralımı da atacağım. Çok güzel. Alev atıcı da mümkün olduğunca fazla iş yapsın bizim için. Buradan artık diğer birliklerimi de atıyor olacağım bu noktada. Evet, kraliçenin ölmemesini yine sağlayamadık. Bak, o konuda birazcık daha iyi işler yapabiliyor olmamız lazım. Eğer kraliçenin ölmemesini daha iyi sağlarsak ilerleyen kısımlarda çok çok başarılı saldırılar çıkartacağız. Şöyle görünmezlik büyüsünü tekrardan attım. Barbar kralı görmüyorum ama özelliğini bastım arkadaşlar o noktada. Görünmezlik kulesi çalışacak. Çok bir önemi yok açıkçası o noktada artık BD binasını indirdikten sonra. Barbar kralımız da üst taraflarda bulunuyormuş. 46 saniyelik bir süremiz var. Orada kraliçeyi yine koruyamadık ama başarısız bir saldırı mı diye soracak olursanız şu an bence çok başarılı bir saldırı yine yürütüyoruz. Bir de şurada kraliyet şampiyonuyla beraber şu hava savunmasını indirebilirsek. Ah, o noktada biraz geç kaldık. Diğer hava savunmaların tamamı öldü. Ah be ya, kraliyet şampiyonu biraz daha orada erken vurmuş olsaydı yine alacaktık. Arkadaşlar 3 saldırı yaptık. Üçünde de dikkat ederseniz BD binası 15 ile 16 max adamlara saldırdık. Ona rağmen yani üçünde de BD binası 16 olsaydık 3 köyde üçlemiştik. O yüzden ne kadar başarılı saldırılar yaptığımı BD binası 15 seviyesinde bile görüyorsunuz. %96 2 yıldız yine ikinci bu oluyor. Teknik olarak time fail olduk arkadaşlar. Yine orada kraliçeyi koruyabilsem aslında biraz daha kendimi geliştirip iyi saldırılar yapabilsem BD binası 15 seviyesinde 16'ların birçoğunu üçleyebileceğimiz seviyede kalitede bir ordumuz var ve oyunculuğumuz var diyebilirim bu noktada. 3 saldırı yaptık. 3'ü de muazzam başarılı. Yani %81 2 yıldız, %91 2 yıldız, %96 2 yıldız. Üçü de çok çok başarılı saldırılar BD binası 15'e 16 max adamlara karşı diyebilirim. Burada tekrardan isteğimi istiyorum. Son saldırımı yapacağım.
Umuyorum ki dediklerimi anlıyorsunuzdur. Net bir şekilde, güzel bir şekilde. Ayrıca umuyorum ki izlerken eğleniyorsunuzdur. Purpales'e de bağış için çok teşekkür ediyorum. Ordumuz hazır olsun. Hemen sonraki saldırıyla devam ediyor olacağım. Bir de bu videoya 40 like atarsanız benim için çok güzel olur. Çok mutlu olurum. İkinci kez de hatırlatmış olayım. Sonraki saldırıyla devam edelim. Ve son saldırı. Hadi bakalım. Saldırı dedik. Ve son saldırımızda yine duvarlarına kadar max bir BD binası 16'ya karşı yapıyor olacağız arkadaşlar sizlerle beraber burada. Gel bakalım, iki tane tekli cehennem kulemiz mi vardı? Evet, iki tane tekli cehennem kulemiz var. Tamamdır, sol tarafta bir açıklık gördüm. Çoklu orada. Şuradan şöyle bir başlayalım o zaman. Orada onun inmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra önce onu bir indirelim biz. İki tane vuruş yapacağız burada. O iki değil, bayağı bir vuruş yapacağız. Onun canı niye öyle o kadar fazla ya? Şuraya şunu attım hemen. Tamam. Yalnız meleklerimi katlediyor. Heh, güzel. Bir tane meleğimi öldürmüş olabilir. Tam göremedim. Öldürdüyse aman ya Rabbim. Şuradan bir tane öfke büyüsü. Şuradan bir tane süper duvar yıkıcı. Şuraya bir tane dondurma büyüsü atacağız arkadaşlar. Orada biraz tekli cehennem bize ciddi sorun çıkardı. Kraliçe biraz erken atmak istedim özellikle. Orada kraliçeyi erken atmamızın bazı bedelleri oluyor şu an bizim için. Fazla fazla büyü harcıyoruz. Evet, artık şu lütfen öldürelim. Kaç tane meleğimi kesti? Melek kalmadı arkada kraliçenin. Evet, geri çağırma büyüsünü bu noktada kullanacağım. Evet, zehir büyüsüyle beraber klan kalesinin önemli bir kısmını aldık. Orada barbarlar da öldü hatta. Çok güzel. Şimdi gel bakalım, şöyle şunları atalım. Ondan sonra ana ordumuzu şu noktadan bırakalım. Şöyle bunları da buradan atıyorum. Yalnız monitörde kraliçeyi öldürdü. Yine fark ettiyseniz her saldırıda aynı şeyi yaşıyoruz. Dondurma büyümüz var burada. Şu an için kullanmayacağım. Burada bunun özelliğini kullandım. Orada onu indireceğiz şimdi. Şuraya bir tane öfke büyüsü bıraktım. Buraya dondurma büyüsü atıyorum arkadaşlar. Buraya barbar kralımın özelliğini kullandım güzel bir şekilde. Bir tane dondurma büyüsü. Koruyucunun özelliğine bastım. 52 saniyemiz var daha. Ordumuzun ne kadarını yaşadığı çok önemli bizim için. Şuraya bir dondurma büyüsü atıyorum. Zehir büyüsünde kalmayan çok fazla birliğimiz oldu. Aa, şurada rakip kraliyet şampiyonu biraz bizim için sıkıntı. Gel bakalım.
Evet arkadaşlar. Böyle bir saldırı oldu. %75 almayı başardık. Daha iyi saldırı yapar mıydık? Yapardık. Biraz bu saldırıda şeyden patladık. Süreden yana yemeyelim diye uğraştım ama burada şu çoklu okçu kulesinin ölmesi çok uzun sürdü. Çok yüksek canı varmış. Benim tahmin ettiğimden çok çok daha yüksekmiş. Ben 2-3 vuruşta, yani maksimum alev atıcı 3 vuruşta alır diye düşünüyordum. Çok fazla uzun sürdü. Ondan sonra tekli cehennem burada sağ kaldı. Onun düşmesi uzun sürdüğü için kraliçeyi erken atmış olduk. O yüzden meleklerimiz vesaire öldü. Yine bu saldırıyı ama baktığınız arkadaşlar 4 saldırı yaptık bugün. 4'ünde BD binası 16 olsaydık 3 yıldız almıştık diyebilirim çok rahat bir biçimde. Muazzam güzel bir ordumuz var. Eğer kullanmasını bilirsek ve kullandığımız ekipmanlarla da beraber çok değerli ve muazzam bir ordu. Yani Barbar Kral'ın ekipmanları bu şekilde olmazsa çok daha verimsiz olur. Kraliçenin ekipmanları zaten biliyorsunuz, saldırımız aslında kraliçenin ekipmanlarına yönelik bir saldırı. Kraliçede bu ekipmanlar yoksa direkt bu orduyu kullanmayın bence diyebilirim. Yani en azından kraliçe yürütmeyin arkadaşlar. Kraliçenizde bu ekipmanlar yoksa ben tavsiye etmem. Barbar Kral'ın arkasına atın, o şekilde devam etsin. Onun için de koruyucu ekipmanları, kraliyet şampiyon ekipmanları hepsi birbirinden değerli. Çok güzel 4 saldırı çıkarttık diyebilirim. Videoyu izleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için de çok çok teşekkürler arkadaşlar. 4 tane çok iyi saldırı çıkardık. Son saldırıda bir yandan başka şeylerle de uğraştığım için arkadaşlar biraz sıkıntı oldu ama canımız sağ olsun. Sonraki 4 saldırıyı da başka videolarda sizlerle beraber çekiyor ve izletiyor olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Başka videoda başka zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım. Güzel saldırılar yapmayı ve kendinizi geliştirmeyi de sakın ama sakın unutmayın. Beni izleyerek bir noktada daha iyi yerlere gelirsiniz diye düşünüyorum. Görüşürüz.